Arkadaşlar herkese merhabalar. on sekiz Temmuz Salı gününe dahil paylaşmış olduğum iddaa tahminim ne yazık ki yine kaybetti. Bugün de e, bahis açısından kötü bir gün. Videom açısından kötü bir gün. Katılda güzel bir gündü fakat videom için bunu söyleyemiyorum. Çünkü Valencia Nottingham Forest maçına iki buçuk gol üst seçeneğini sunmuştuk. Ne yazık ki maç bir sıfırla tamamlandı. Nottingham Forest baskılı oynadı. Valencia'da çok gol pozisyonuna girdi. Fakat sadece maçta bir tane gol çıktı. Yani ilk yarısında gol çıkmaması beni üzdü. İlk yarısı çok tempoluydu ve iki takımın da çok net gol pozisyonları oldu. Yani ilk yarısında gol çıkmış olsaydı maç daha farklı bir e, tempoda oynanırdı. Farklı bir senaryoya yol açabilirdi. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Katılda canlı bahis paylaşımı yaptım bugün. Sevilla maçı bir sıfır, sıfır sıfır iken dakika on dokuzda ilk yarı bir seçeneğini verdim. Dakika otuz ikide gol geldi ve tahminim kazandı. Bazen böyle canlı bahis paylaşımı yapıyorum. Bu tarz canlı bahis paylaşımlarını da almak istiyorsanız Katıl Gold ekipten üyelik oluşturarak topluluk kısmından sizler de vereceğim tüm maçları alabilirsiniz. Dostlarım şimdi on dokuz Temmuz Çarşamba gününe sizlere iki tane maç vereceğim. Bir tanesi hazırlık müsabakası, bir tanesi Şampiyonlar Ligi birinci eleme turunun ikinci maçı, yani rövanş karşılaşması. Bu karşılaşmaların e, iddaa tahminlerini verip videomu sonlandıracağım. Sizleri uzun tutmak istemiyorum. Sizleri çok fazla sıkmak istemiyorum. E, çok fazla açıklama sunmayacağım. Açıklamalar yaparken bazen videom on dakikayı geçiyor ama bu, e, bugün çok bir açıklama yok çünkü moralim bozuk gerçekten. iki gündür sizlere kaybettiriyorum. Bu kayıptan dolayı da e, moralimin bozuk olduğunu söylemek istiyorum ama e, düzelteceğiz. Yani bunları geride bırakıp çok güzel bir seri yakalayarak çok güzel kazançlar elde edeceğiz ama biraz daha sabredin. Lütfen sizden sabır bekliyorum. Çünkü ligler başlayacak. Avrupa'da ve ülkemizdeki ligler başladıktan sonra inanılmaz e, güzel işler çevireceğiz. Güzel e, senaryolar bizleri bekliyor ve birbirinden güzel kuponlar sizleri bekliyor ve yeni sezonda sizlere şöyle bir e, seçenek sunacağım. Yani tabii bunları anket üzerinden yapacağım ama e, Instagram'dan aktif anketler düzenleyeceğim. Instagram'dan sizlere ekstra tahminler paylaşacağım. Fakat e, yeni sezon için şöyle bir sizlere e, ön bilgi verebilirim. Arkadaşlar günlük beş altı tane maç vereceğim videomda. Yani beş altı tane böyle maç paylaşacağım. Sizlere tahminlerimi söyleyeceğim. Aralarından güvendiğim maçları kombine bir şekilde oynayıp sizlere göstererek e, devam edeceğim. Veya şöyle bir seçenek sunacağım. dört beş tane maç vereceğim. Bu maçların arasından seçip sizlere kupon halinde oynadığım seçenekleri göstereceğim. E, ekstra tahminler vereceğim. E, yeni sezonda çok güzel şeyler sizleri bekliyor. Yani bunun için sabredip videolarımıza beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Her videomuzu izlemeye özen gösterin. Her verdiğim tahmine oynamaya özen gösterin. Kasanızı bölerek oynamaya devam edin. Şimdi arkadaşlar hazırlık müsabakasında Rennes Concarneau maçı var. Saat on sekizde başlayacak. Deplasman takımı Fransa ikinci Lig'de mücadele veriyor. Rennes ise Fransa Lig birde mücadele veriyor bu ve geçtiğimiz sezon çok güzel bir performans göstermişti. Hem Lig birde hem Avrupa kupalarında kadrosu kaliteli oyuncularla dolu Rennes, Rennes'in yani e, bonservis olarak da çok iyi fiyatlara sattığı oyuncular da var. Kadro kalitesi de iyi durumda ve form grafiği de geçtiğimiz sezon çok iyiydi. Gerçekten çok iyi bir sezon çıkardılar. Rakibe göre Fransa Lig ikide oynayan Concarneau'ya göre çok daha iyi kadroya sahip ve bu yüzden ben maçı kazanmasını bekliyorum. bir yirmi beş orandan Rennes maçı kazanır ve e, hazırlık müsabakasını e, boş geçmez diye düşünüyorum. Oyuncularını deneyecektir tabii ki. Kadroları deneyecektir. Yeni transferleri deneyecektir teknik direktörler. E, ama Rennes'in kadrosu çok daha iyi ve bu maçta bence e, bizi yanıltacağını düşünmüyorum ve bir yirmi beşten maç sonucu bir diyorum. Şimdi ikilik sistemde oynadığı için zaten bu maçı ekledim arkadaşlar. Normalde Slovan Bratislava maçını tek maç olarak verecektim sizlere. Ama e, tek maç olarak oynanmadığı için bir yirmi beşten bu maçı ekledim. Yani güvendiğim bir karşılaşma. Rennes'in kazanacağını düşündüğüm için bu karşılaşmayı ekledim. Diğer maçım ise Swift Slovan Bratislava maçı. E, Swift takımı Lüksemburg takımı. Yani daha önce belki ismini hiç duymadığınız bir takım. Ve bu maçta e, Abdülkadir Bitigen yönetecek. Türk hakemler yönetecek bu maçı. Varda Alper Ulusoy var. E, ilk defa Avar'da Neslihan Murat Dağı diye e, kadın hakemimiz e, yer alacak. Gerçekten güzel bir karşılaşma bizleri bekliyor. İlk maçta bir bir bitmişti. Bratislava'nın kadrosu çok daha iyi. Kadro kalitesini, kadro üstünlüğünü göstererek e, galibiyete yönelmek istedi ama bunu kanıtlayamadı ilk maçta. bir bir ile ayrıldılar. Turu atlamak için mutlaka kazanması gerekiyor. Swift'i ben daha önce hiç duymadım. Yalan söylemiyorum. Çünkü Lüksemburg Ligi'ni çok takip ettiğim ligler değil bunlar. Zaten bu tarz takımlarda e, Şampiyonlar Ligi'ne daha ilk defa katıldığını gösteriyor. Ama Bratislava daha önce Avrupa Kupalarında çok fazla mücadele verdi ve e, Slovenya Ligi'nin çok daha iyi kadrolara, çok her zaman şampiyonluğa oynayan kadroları kurup şampiyon olan bir takım olduğunu söylemek isterim. Arkadaşlar bu maçtaki tahminim e, daha ciddi, daha istekli oynayacak taraf Bratislava olacaktır ve turu atlayan taraf Bratislava olacak. Arkadaşlar turu kim geçer? bir yirmi altıdan oynayabilirsiniz ikiye.
Oran düşük geliyorsa eğer bir altmıştan maç sonucu iki oynayın. Ben iki maçı kombinlediğim için bir yirmi altıya bir yirmi beşten vermek istiyorum. Toplamda, e, iki maçı kombinleyince bir elliye geçik bir orana sahip oluyor ama e, oran bana yetmez diyorsanız eğer ikinin üzerinde olsun diyorsanız bu maça bir altmıştan Bratislava kazanır, diğer maçı da bir yirmi beşten Rennes kazanır seçeneğiyle oynayın. E, ama Avrupa'dan oynayan varsa veya bu oran bana yetiyor diyen varsa bir yirmi altıya bir yirmi beş ikisini kombinleyip oynayın. Ben, e, turu geçen tarafın Bratislava olacağını düşünüyorum. doksan dakikada da geçebilir. Uzatmalara giderse risk almak istemeyenler varsa turu geçer oynasın ama maç sonucu iki olma ihtimalini yüksek görüyorum. Videomuza beğeni ve yorum gelsin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten, e, son zamanlarda, e, kaybettik. Bunun farkındayım ama bunları telafi edeceğiz dostlarım. Bunların üstesinden geleceğiz. Instagram hesabımızı takip almayı unutmayın. Instagram hesabımızda küçük harflerle Bahis Kurdu bir. Oradan da ekstra seçenekler, ekstra tahminler paylaşacak. Katıl Gold'dan paylaşımlarımız devam ediyor. Kazan-, kazanmaya devam ediyoruz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bol şans dostlarım.